Trafik kazalarında en büyük pay insana ait. Vatandaşımız maalesef trafik kurallarına uymuyor.
Karayolları Trafik Kanunu'nda yeni düzenleme meclise sunulmaya hazırlanıyor.
Alkol etkisindeki kazalardaki can kaybını söylüyorum. 2024 yılında 67 kişi. Ya sizin alkol alıp araca çıkmanız kafanıza kurşun sıkma veya bir elektrik kablosunu 220'yi elinden tutmamız etkisinde.
Kanun teklifinin etki analizinde çarpıcı veriler yer aldı.
Etki analizine göre 2024 yılında her 3 günde bir kişi kırmızı ışık ihlali nedeniyle hayatını kaybetti.
Trafik kazalarında sürücü mü hatalı yol mu? Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı Ulusal Kanal'a değerlendirdi.
Sürücünün ölümlü yaralanmalı trafik kazalarındaki payı %90'a yakın. Biz son 15 yıllık istatistiği alıyoruz. 89, 88 değişmiyor.
2024 yılındaki denetimlerde uyuşturucudan günlük denetimlere yakalanan sürücü sayısı ortalama 13. Alkol nedeniyle işlem yapılanların sayısı da az değil.
Alkollü ve uyuşturucu etkisinde araç kullanma. 2024 yılında günlük alkolden işlem yapılan 790 denetimde görülen, bir de denetimde olmayan
2024 yılında emniyet kemeri takmayanlara 1 milyon liranın üzerinde ceza kesildi.
emniyet kemeri kullanmama. Ya bu emniyet kemerini kullanmamayı anlamakta zorlanıyorum. Sizi hayata bağlıyor. Emniyet kemeri kullanımında, emniyet kemeri kullanımı kazalarda can kayıplarının %45 ağır yaralanma, yani bu engelli kalma riskini %50 azaltıyor.